Herkese merhabalar, ben Deniz, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda sizlere hayatımı güzelleştiren bazı şeylerden bahsedeceğim. Aslında bu videonun başlığını olmadan asla yaşayamayacağım şeyler ya da asla vazgeçemeyeceğim ürünler olarak da atabilirdim. Ancak tabii ki de bu ürünler olmadan da yaşayabilirim ya da herkesin bu ürünlere sahip olmasına gerek yok. Sadece hayatıma girdiğinden beri gerçekten hayatımı güzelleştirdiğini, hayatıma bir kolaylık ve katkı sağladığını düşündüğüm bazı ürünlerden bahsedeceğim. Umarım bu videoyu keyifle izlersiniz. Eğer bu tarz videolardan hoşlanıyorsanız bu videoyu beğenip kanalıma abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. İsterseniz hemen başlayalım. Kullandığım ilk günden beri cildimdeki olumlu etkisini hissettiğim ve neredeyse zaten her influencer'da olup influencer'ların öve öve bitiremediği Foreo. Yaklaşık üç buçuk yıldır Foreo'yu kullanıyorum ve gerçekten bir kullanımda bile zaten farkını hissedebiliyorsunuz. Tabii ki de her cilt sorunu için her derde deva olan bir ürün değil. Basitçesi aslında cildinizdeki ölü derileri temizleyerek cildinizin daha pürüzsüz olmasını sağlıyor. Yani fiziksel bir peeling etkisi var kendisinin, ancak çok çok hassas bir şekilde bunu yapıyor ve gerçekten bu cildinizde ellediğinizde böyle hafif pütürtüler vardır ya, minik minik. Bunu yaptıktan sonra o pütürtüleri hissetmiyorsunuz. Tabii ki de gün içinde tekrar onlar birikiyor. Tekrar bunu <laughs> yaptığınızda tekrar temizlenmiş hissediyorsunuz. Gerçekten makyajdan önce çok güzel oluyor. Fondöten çok daha pürüzsüz bir şekilde cildinizde duruyor. Ve aynı şekilde makyajınızı çıkartırken de bunu kullandığınızda makyajı cildinizden çok güzel bir şekilde arındırmış oluyorsunuz. Yine söylediğim gibi bu ürünsüz yaşayamam demiyorum. Çok güzel yine normal peeling etkisi olan ürünler de var, maskeler de var, ee, yıkama jelleri de var. Tabii ki de onlarla da yapabilirsiniz. Ya da illa Foreo almanıza gerek yok. Artık bir sürü marka bu tarz ürünler çıkartıyor. Ancak ben ilk olarak bunu almak istemiştim. Ve aldığım günden beri de çok severek kullanıyorum. Şarjı çok uzun süre yetiyor. Yaklaşık altı ay falan yetiyor şarjı. Ve şarj etmesi de çok kolay. Burada hemen girişi var. Fişe takıyorsunuz. Çok kısa bir süre içerisinde şarj oluyor. Bu benim elimdeki Luna iki versiyonu. Bunu almadan hemen önceydi sanırım. Luna üç çıkmıştı. O yüzden Boots bunda otuz otuz beş pound gibi bir indirim yapmıştı. Ve üzerine de Boots kartınızla bu ürünü alırsanız otuz pound puan kazanıyordunuz o gün için. Yani bu bana gerçekten çok çok indirime geldi. Ve Luna iki ile Luna üç arasında çok bir fark olduğunu düşünmüyorum. Aynı iPhone'lar gibi düşünebilirsiniz. iPhone altı ile iPhone yedi arasında ya da sekiz dokuz artık neyse çok bir fark olmuyor ya modeller arasında. Bu da aslında o şekilde.
Gayet severek kullandığım, bana çok uzun yıllar boyunca da hala hizmet edeceğini düşündüğüm, severek kullandığım bir ürün. Bu video konseptini çekmek aslında çok uzun zamandır aklımdaydı ve bir liste hazırlamıştım. O liste içerisinde tabii ki de Foreo gibi bazı ürünler, aletler vardı. Ancak bugün bu videoyu çekeceğimde düşündüm ki benim hayatımı neler güzelleştiriyor diye. Sadece ürün bazlı değil, genel anlamda hayatımı gerçekten neler güzelleştiriyor. Tabii ki de bir insanın hayatını güzelleştiren birçok şey var. Güzel köpüklü bir kahve içmek, onun dışında güzel demlenmiş bir çay içmek, gezmek, sinemaya gitmek, arkadaşlarla buluşmak. Bunların hepsi hayatımızı güzelleştiriyor. En azından güzelleştiriyordur diye umuyorum. Yoksa bunlardan da keyif alamıyorsak neden yaşıyoruz ki? Ve benim mesela kedilerim hayatımı gerçekten çok güzelleştiriyorlar. Ve onun dışında gerçekten bir alışkanlık haline getirdiğim çiçekler. Gerçekten çiçekler benim hayatımı çok güzelleştiriyor. Çiçeklerle uğraşmayı çok seviyorum. Kafam çok dağılıyor. Öncelikle toprak olan, yani ekilen çiçekleri tabii ki de tercih ediyorum. Ölmelerini istemiyorum. Onları yaşatmak için elimden geleni yapıyorum. Ve gitgide zaten evde çiçek sayısı artıyor. Artık kaç tane saksı çiçeği var bilmiyorum. Sürekli olarak onları büyük saksıya aktarıyorum. Küçük saksı için başka çiçekler alıyorum. Onlar da büyüyeceği zaman başka <laughs> saksıya aktarıyorum. Bu şekilde gitgide büyüyen bir çiçek ailesi var evimizde şu an. Ve bu şekilde canlı çiçekler de artık almaya başladım. Normalde sevmiyorum aslında, dalından koparılıyorlar ve soluyorlar diye, ancak böyle bir iki tane arada alıyorum ve gerçekten bunlara bakmak, bunların suyunu değiştirmek bana keyif veriyor ve evimi güzelleştiriyor, benim modumu güzelleştiriyor ve bence atmosferi sıcaklaştırıyor diye düşünüyorum. Çiçekler benim hayatımı güzelleştiren şeyler. Çok basit, alması çok kolay, uygun fiyatlı olan şeyler ve gerçekten bence herkes çiçek bakmayı denemeli diye düşünüyorum. Bazı çiçekler gerçekten zor. Yaşatmaya çalışmak bir mücadele. O bile güzel bir serüven oluyor aslında. O çiçeği yaşatabilmek, onunla uğraşmak. Çok güzel şeyler bence. Bilmiyorum. Herkes yapmalı diye düşünüyorum. Kedi köpek de aynı şekilde bence. Ya kedi ya köpek. Belki ginepik. Ginepikleri çok severim. Ee, hayvanlar ve çiçekler. Kesinlikle benim hayatımı çok güzelleştiriyorlar. Bazen düşünüyorum. Burada şu an Türkiye'deyken sokak kedilerini besliyordum. Buraya geldiğimde ise şimdi sincapları besliyorum ve tilkileri besliyorum bahçede. Ee, bazen düşünüyorum, hayata gelme amacım aslında bu hayvanları beslemek miydi? Yani ben Türkiye'deyken kaldığım sitede başka kedilere bakan yoktu. Tüm kediler bana geliyordu ve ben oradan taşındığımda ne yapacaklar diye gerçekten çok üzülüyordum. Burada da aynı şekilde çok fazla bahçe var ancak sadece ben fıstık veriyorum sincaplara ve gittiğimde ne olacak diyorum. Yani en azından benim hayatımın bu döneminde bu hayvanlara bakmak varmış diyorum ve bunlar benim hayatımı güzelleştiriyor. Ve hayatıma girdiğinden beri hayatımı güzelleştirdiğini düşündüğüm bir diğer ürünle devam ediyorum. O da ipek. Özellikle de ipek yastık kılıfları. Yaklaşık sanırım on buçuk ay oldu. Yani bir yıla yaklaşacak ipek yastık kılıfları kullanıyoruz ve zaten dört tane bu şekilde şampanya rengi aldım ki her nevresimle uygun <laughs> olsun diye. Ve iki tanesi halihazırda her zaman kullanılıyor. İki tanesi de her zaman temiz oluyor. Bunları yıkaması da çok kolay. Hemen yıkama, elde yıkama deterjanıyla yarım saat bekletiyorsunuz. İpek zaten yün gibi, kaşmir gibi değil. Yani ıslandığında ağırlaşmıyor ve çok kolay kuruyor. Ve gerçekten çok keyifli. Aşırı keyifli. Çok kırışıyorlar normalde ancak ütülemenize bile gerek yok. Çünkü bir kere uyuduğunuzda o kırışıklıklar da açılmış oluyor. Beni gene odaklamıyor. Şu arkadaki kızın yüzüne odaklıyor, bana odaklanmıyor. İpek yastık kılıfından önce ben pamuklu nevresimler kullanıyordum ve ipekten sonra pamuklu da uyumayı denediğinizde gerçekten onun ne kadar pürüzlü ve sert olduğunu hissediyorsunuz. Normalde pamuk benim çok sevdiğim bir materyaldir ancak e, yastık kılıfında gerçekten o farkı hissedebiliyorsunuz. İpeğin en önemli özelliği hava geçirgenliği sağlaması, absorbant olmaması. Pamuklu çok emicidir. O yüzden cildinizdeki cilt bakımını, nemi, saçlarınızdaki nemi emebilir ve söylediğim gibi pamuklu daha pürüzlü olduğu için cildinizi ve saçınızı çizebilirken bu çok kaygan ve pürüzsüz olduğu için hiçbir şekilde cildinizi çizmiyor ya da saçlarınızı kırmıyor. Ee, ve uyurken çok keyifli. Söylediğim gibi çok çok keyif aldığım bir ürün. Tamamen yatırımlık bir şey aslında. Söylediğim gibi dört tane <laughs> alıyorsunuz e, yedek olsun diye ve onları yıllarca kullanıyorsunuz. Ve ipek yastık kılıfını sevdikten sonra tabii ki de ipek başka şeyler de satın aldım. Onlar arasında en sevdiklerim birincisi bu göz maskesi. Gerçekten göz maskesi de hayat kalitesini çok güzel arttırıyor. Uykunuzu daha da kaliteli hale getiriyor bence. Ben eskiden çok sevmezdim. Biraz beni böyle korumasız hale getiriyor gibi hissediyorum. Duyularım benim için çok önemli. Neden bilmiyorum. Özellikle uyurken bile hemen görebilmek, hemen duyabilmek isterim. Kulaklıkla çok fazla uyuyamam. Ancak bu maskeye alıştım gerçekten. Hayat kalitesini gerçekten arttırıyor. Güneşin Sizin uykunuzu bölmesini ve verimsiz bir uyku yaşamanızı engelliyor. O yüzden göz maskelerini her türlü tavsiye ediyorum ve tabii ki yine ipek olursa da çok daha güzel olur. Ve aynı şekilde ipek bir maske. Yıkaması çok kolay, hemencecik kuruyor ve gerçekten çok güzel. Neden bunu almakta çok geç kaldım bilmiyorum. Ancak fiyatı da çok pahalı bir şey değildi bu arada. Çok uygun fiyata aldım. İpek maske. İpek her türlü ürün. Aslında ipek saç bonesi de aldım ancak yaz aylarında onu hiç kullanamadım. Yaza doğru almıştım onu. Yazın biraz fenalık basıyordu. Bu kışta hiç alışkanlık edinip onu kullanamadım. Bir de maske <laughs> takarsanız iyice İngiliz royalty'ye döneceğiz artık. Ve hayatımı güzelleştirdiğini düşündüğüm bir şey de not almak ve günümü planlamak. Ancak bazı insanlarda görüyorum. Bugünden ne öğrendim, bugüne ne teşekkür ediyorum, saat saat yapılacaklar. En basit şeyi bile yazma. Bende öyle şeyler yok. O da beni mesela <laughs> kasar, yorar, yapamam onu. Ee, ve zaten elimdeki ajanda da iki bin on dokuz iki bin yirmi. Zaten günleri baz alarak yapmıyorum. Sadece sayfa sayfa bitirdikçe öbür sayfaya geçiyorum ve şunu fark ettim ki hayattaki bazı şeyler için sürekli motivasyon bekliyoruz. Bu da aslında bizim geri kalmamızı sağlıyor. Mesela bugün bu video için belki de benim hiç motivasyonum yoktu ve video çekmek istemiyordum. Özellikle de bazı işler için ve YouTube için gerçekten motivasyon gerekiyor. Eğer motivasyonunuz yoksa o gün gerçekten video çekme süreci çok sancılı olabiliyor. Ancak sizlere mesela bir söz verdim. Her cumartesi yeni video gelecek dedim. O yüzden benim en geç perşembe, ki bugün perşembe, son güne bıraktım. Ee, en geç perşembe video çekmem gerekiyor ki cuma editleyeyim, cumartesi de yayınlayayım ve ben eğer sürekli bana bir motivasyon gelmesini beklersem en küçük bir şey bile bahane ederek ya bugün hiç modumda değilim, çekmeyeceğim diyebilirim. Ancak bunu bugün için, bugün ayın kaçı? yirmi dört Şubat Perşembe için video çek yazdıysam bu gerçekten itici bir kuvvet oluyor ve ben onu yapmam gerektiğini düşünerek yapıyorum. Aynı şekilde spor da öyle. Spor için de o kadar çok fazla bahane bulabiliyorum ki bugün yorgunum ya da yarın çok yoğun bir gün olacak, çok kendimi yormayayım. Ee, yok işte video çekersem şunu yapamam, bu daha önemli aslında. Her şey spordan daha önemli oluyor o zaman. O yüzden sporu da mesela yazıyorum. Burada yazmışım işte spor yap, video çek, fotoğrafı editle, ee, onun dışında gardırobu düzenle, perdeyi ayarla gibi gibi. Yani normalde çok üşeneceğim şeyleri buraya yazarak biraz kendime yapmam için motivasyon sağlamış oluyorum. Yoksa yapmazsam, bunları yazmazsam motivasyon gelmesini beklerim. Ve insan dediğim gibi çok fazla kendine bahane bulabiliyor. Bunun önüne geçmek için bu tarz basit notlar alıyorum. Yani bunu bir ajandaya yazmama bile gerek yok aslında. Bir Kağıda bile yazabilirim o gün için. Ve gerçekten hayatımı güzelleştirdiğini düşünüyorum. Çünkü onu yapıp üstünü fosforlu kalemle çizip yanına bir de tik attığımda bende gerçekten güzel bir özgüven birikmesi oluyor ve başka şeyler için de aslında daha çok motivasyonum birikiyor. Bunları tik yaptıktan sonra hemen ertesi günü planlamaya başlıyorum. Ve bugünün verimli geçtiğini düşünerek akşamımdan daha çok keyif alıyorum. Eğer ben bunları buraya yazmasaydım, tabii ki de her zaman yazdığım için yapmıyorum ya da bugünkü bu video için mesela herhangi bir notum yoktu ancak çekmem gerektiğini bildiğim için çekiyorum. Ancak yazmadığımda kendime bahane bulmam daha kolay oluyor ve günün sonunda akşam olduğunda bugün çok verimsiz geçti, yapmam gerekenleri yapmadım, zamanı artık geri alamam, bugün yapılabilecekleri yarına ekleyemem, yarın yoğunum ve zamanım yok bunları eklemeye diyerek akşamdan hiç keyif alamazdım. Ancak yapıp üstüne tik attığınızda gerçekten aklınız rahatlıyor, bir e, o rahatlığı hissedebiliyorsunuz. O yüzden not almayı gerçekten seviyorum. Hayattaki her şey için motivasyon gelmesini bekleyemeyiz. Tabii ki de yeri geldiğinde dur demeyi bilmeliyiz, dinlenebilmeliyiz ya da bugün yapmayacağım diyebilmeliyiz. Ancak her zaman da motivasyon gelmesini beklemek de yanlış bence. O yüzden bu şekilde notlar alıyorum. Ve tuhaf bulabilirsiniz ancak gerçekten hayatımı çok çok güzelleştiren ve aralarında şu an sizlere söylediğim ürünler arasında gerçekten olmadan asla <laughs> yaşayamayacağım bir şey var. O da bu saplı diş ipleri. Bundan önce gerçekten ben ne yapıyordum bilmiyorum. Çok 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 zorlanıyordum. Dişlerim çok sıkı ve o normal diş ipleriyle arkalara asla yetişemiyorum ve direkt çeneme ağrı giriyordu. Ancak bu saplı diş ipleri, eğer bilmiyorsanız diye söylüyorum, eğer benle aynı sorunu siz de yaşıyorsanız diye söylüyorum. Bu saplı diş iplerine bakın. Bana gerçekten teşekkür <laughs> edeceksiniz. Diş ipi kullanamadığımı düşünüyordum. Bende bir sorun olduğunu düşünüyordum. Evet, normal o diş iplerini hala kullanamıyorum ancak bu gerçekten hayatımı değiştirdi, hayatımı güzelleştirdi, daha da sağlıklı hale getirdi ve <clears throat> çok güzel. Mutlaka bunlara bakın derim. Olmadan asla yaşayamayacağım şeyler. Bunları hala çantama atmayı unutuyorum. Normalde dışarı çıkarken de yanıma almam gereken şeyler. Çünkü dışarıda yemek yediğimde çok çok ihtiyacım oluyor. Ve hayatımı güzelleştirdiğini düşündüğüm son şey ise Dyson'ın bu saç kurutma makinesi. Tabii ki de yine bunsuz da yaşayamam demiyorum. Ancak bunu kullandığımdan beri gerçekten keyif alıyorum. Yani saçıma şöyle hafif bir fön çekmekten, saçımı kurutmaktan e, keyif alıyorum. Bunun bu Güzel çalışması, pembe oluşu, dizaynı, her şeyle gerçekten beni mutlu eden bir makina. Ee, söylediğim gibi bunsuz yaşayamam demiyorum. Yine bunun kalitesine sahip olan ya da e, bundan daha uygun fiyatlı olup yine e, güzel iş gören bir sürü saç kurutma makinesi var ya da vardır. Ancak gerçekten bunu aldığımdan beri saç konusunda kendimi çok keyifli hissetmeye başladım. Yine saçıma çok fazla ısı değdirmemeye çalışıyorum. Saçıma çok fazla işlem yapmamaya çalışıyorum. Ee, ancak bu olduğunda böyle yapasım geliyor bir şeyler, böyle bir fön çekeyim, bir şeyler yapayım. Saçlarımı biraz daha uzatırsam belki daha kolay olur her şey. Ee, hayatımı güzelleştirdiğini düşündüğüm, saçıma çok zarar vermeden güzel kuruttuğunu düşündüğüm ve kullanırken keyif aldığım bir ürün kendisi. Bunu da buraya eklemek istedim. Yakın zamanda zaten uzun bir inceleme videosunu çekmiştim. Onu da izlemediyseniz aşağıya linkini bırakırım. Ve son olarak da bence YouTube da benim hayatımı güzelleştiriyor. Birçok insan buna karşı çıkacak birçok şey söyleyebilir. Bence haklı yanları da var zaten. Eğer siz influencer değilsiniz, influencerları takip ediyorsanız onların sürekli o güzel hayatlarını gördüğünüzde psikolojiniz bozulabilir. Ya da siz influencerlık yapıyorsunuz, public bir hesabınız var. Sürekli kendinizi başkalarıyla kıyaslayarak kendinizi sürekli geri kalmış hissedebilirsiniz. Bunlar da tabii ki de gerçekler. yirmi birinci yüzyılın gerçekleri bunlar. Ancak şunu fark ediyorum ki bu yirmi birinci yüzyılın yalnız dünyasında insanlar kendi sevdiği, hoşlandığı şeyleri, yani hobilerini paylaşabileceği insanları kolay kolay bulamıyorlar. En azından ben çok kolay bulamıyorum. Benimle aynı ortak zevkleri paylaşan, aynı şeylerden heyecan duyan insanları bulmak bence çok zor. Yani parfümden hoşlanacak, modadan hoşlanacak, ne bileyim bu konular hakkında saatlerce konuşabilecek, ortak zevki paylaşan insanları bulmak bence çok zor ve sizlerle bence bunu yakalayabiliyoruz. En azından siz mesela seviyorsunuz bu tarz içerikleri, parfüm dinlemeyi, moda dinlemeyi ve ben bunu sizlere aktarıyorum. Siz de bana yorumlarınızla geri dönüş yapıyorsunuz ve bu şekilde bu güzel hobimizi beslemiş oluyoruz. Bu bence çok önemli. Ee, zaten ben de dışarıda bunları paylaşabileceğim yirmi otuz tane arkadaşım olsaydı belki video çekme gereği duymazdım ya da aynı şekilde siz de bunları konuşabileceğiniz arkadaşlarınız olsaydı beni izleme gereği duymazdınız. Bence e, YouTube bu anlamda benim hayatımı güzelleştiriyor. Umarım sizin de hayatınızı güzelleştiriyordur. Güzel yönde kullanmak, güzel beslenebilmek bu tarz sosyal medya kaynaklarından bence çok önemli. Bu şekilde. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Söylediğim gibi beğendiyseniz bu videoyu beğenip kanalıma abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.